Vektör değerli fonksiyonlar test soruları 1. Bu videomuzda vektör değerli fonksiyonlar konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Rt eşittir karekök c çarpı t i artı sin 2tj artı cos 2tk c büyük 0 ile verilen eğrinin t 0 1 kapalı aralığı için uzunluğu 3 birim ise c kaçtır? Bu bir vektör değerli fonksiyondur. Bunun bizden içinde verildiği bir c değeri var. Uzunluğunu vererek o c değerinin ne olduğunu sormuş. Bir vektör değerli fonksiyonun uzunluğu şu şekilde bulunur. Buraya biz ft dersek, şuna gt dersek j'nin önündekine, k'nın önündekine ht dersek, vektör değerli fonksiyonun uzunluğu L eşittir. T'nin verildiği aralık neyse ona a'dan b'ye diyelim biz kuralda. F'in t'ye göre türevinin karesi. G'nin t'ye göre türevinin karesi artı h'ın t'ye göre türevinin karesi dt formülüyle hesaplarız. Şimdi başlayalım. Bizim buradaki integralin sınırları 0'dan 1'e kadar olacak ve uzunluğun da kaç ettiğini biliyoruz bu arada. Uzunluk 3. Onu söylemiş bize. 0'dan 1'e karekök içinde. Bunun türevini alırsak f türev t kök ct'nin türevi kök c olur. Kök c orada sabit sayı. Kök c'nin de karesini alacak olursak burada c gelir. Artı gt'nin türevini alalım. Sin 2t'nin türevi cos 2t çarpı içerisinin türevi 2'dir. Bunun karesini alırsak 4 cos kare 2t artı h'ın türevini alacak olursak h türev t cos'un türevi eksi sin 2t çarpı içerisinin türevi 2'dir. Bunun karesini alırsak eksi ortadan kalkar. 4 sin kare 2t olur. Dt. Şurayı 4 parantezine aldığımızda cos kare t artı sin kare 2t gelir ki onun toplamı 1 eder. Buranın sonucu 4'tür. 3 eşittir 0'dan 1'e karekök içinde c artı 4 kaldı dt. Kökün içinde hiçbir t'li ifade kalmadı. Yani bu bir sabit sayı. Sabit sayının integrali alındığında yanına sadece bir t yazılır. 3 eşittir karekök c artı 4 çarpı t. Bunda 1 ve 0 koyuyoruz. Önce 1'i koyarsak 3 eşittir. Buraya 1 koyarsak karekök c artı 4. Buraya 0'ı koyarsak zaten 0 ediyor. Her iki tarafın karesini alırsak burada 9 eşittir c artı 4 olur ki c de buradan 5 olarak gelmiş olur.
Cevabımız E şıkkı. Oldukça standart ve basit bir vektör değerli fonksiyonlarda uzunluk hesaplama sorusuydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.